Selamlar dostlar, ben Lost. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Backpack Battles'tayım. Bugün Ranger sınıfında Ranger çantası ile birlikte yay build yapmaya çalışacağız. O halde başlayalım. Whetstone alalım bir adet. Walrus Tusk alınır. Yenileyelim. Yenileyelim. Ve Leather Armor oyun başı için güzel bir hasar katkısı olur. Whetstone'u çıkartalım. Yani hasar katkısından ziyade Leather Armor kırk beş armor verdiği için oyun başı taşıyabilir burayı. Süpürge ve Wooden Sword'u var rakibin. Bir adet Whetstone'la artı bir hasar sağlamış. Kalkan sayesinde kazanabiliriz burayı. Haydi. Birkaç kere daha vurabilirsek. Haydi. Çok güzel. Kalkan taşı diyebiliriz burayı. kırk beş armor kazanmamız oyun başı çok işimize yaradı. Tusk Poker gelsin. Yenileyelim. Çantayı alalım. Bir adet de şansı alalım. Böyle devam. Hero Sword ve tavayla hasarı var rakibin. Bakalım armor'ı biz bu sefer taşıyacak mı? Haydi. Çok güzel. Dediğim gibi Leather Armor oyun başı bayağı taşıyıcı bir rolde şu anda. Short Bow'u alalım. Fortune Swap yapılabilir. Yaylarla oynayacağımızı söylemiştik zaten. Yaylardan sağlam build çıkartabiliriz. Ve Wooden Sword'u salalım artık. Onun yerine taşlardan hasar çıkartalım. Bu şekilde güzel olur. Devam. Süpürge ve Dagger. Shell Totem'den Empower kasacak. Burayı alabiliriz yeniden. Alabilme ihtimalimiz yüksek. Diken kasıyoruz ekstradan Tusk Poker sayesinde. Ve Dagger dikenden etkileniyor. Ve burayı da kazandık. Çok güzel. Leather Armor'ın bayağı bir katkısı oldu ilk üç tura. Fortune Swap geldi. Smiting for Dummies. Stamina kullanımı için Smiting for Dummies iş görebilir aslında ya. Şu şekilde. Piggy Bank alalım. Yenileyelim. Bir tane, bir adet çanta alınır. Yenileyelim. Ve bir adet daha short bow alabiliriz.
Piggy Bank'i de alalım. Nakit açısından sıkıntıya girmeyelim. Güzel. Eldiven ve tava. Tavayla, eldivenle tavayı bufflamış. Amulet of the Wild sayesinde dört dikenle başladı. Diken bizi etkilemiyor. Ranged Weapon'lar olduğu için. Yani uzak mesafe silahı olduğumuz için. Ama rakip Battle Rage'de hasar alımını düşürdüğü için burayı kaybettik maalesef. Ve Thorn Whip. Thorn Whip gerek yok gibi şu anlık. Blueberry gerek yok. Yenileyelim. Bir adet daha Short Bow alınabilir. Kilitleyelim bunu. Diğer tur alırız. Ve devam. Hatta bir saniye şöyle. O istediğim yere bir bakayım. Zehir efekti veren. Şöyle baktığımız zaman Belladonna's Shade. Nasıl yapılıyordu öncelikle? Okey. Bir adet zehir potu ve bir adet short bow'a ihtiyacımız var. Yapılabilir. Mümkündür. İki adet short bow var rakipte. Saphir's Crook sayesinde iki adet damage vermiş ikisine de. Bize üç adet olduğu için şu ana daha iyiyiz diyebilirim. Haydi kazanabiliriz burayı. Ve kazandık. Çok güzel. Bow and Arrow. Aslında Bow and Arrow da güzel olabilir ama baktığımız zaman kalsın bakalım. Belladonna's Shade geliyor bir adet. Bir adet Dagger alınabilir. Ekstra Dagger'dan da hasarımız olması sıkıntı çıkarmaz. Böyle devam.
Okay.
Süpürge ve Spiked Shield. Diken kasacak Spiked Shield sayesinde. Gobert'in healing'i var. Biraz stamina sıkıntısı yaşamaya başladık. Bize Wolpertinger lazım şu aşamada. Haydi. Çok güzel bir şekilde kazandık burayı da. Belladonna's Shade geldi. Yenileyelim. Fanny Pack gerek yok şu an. Box of Riches. Sarı gemlerle birlikte stamina'yı düzenleyebiliriz. Stamina çantası alınır. Acorn. Yani Empower kasabileceğimiz havuç. Havuçlardan Empower kasarsak silahımızın hasarı artar. Bu sayede daha iyi olabilir. Okey, birkaç tane havuca ihtiyacımız var. Empower'da silahların hasarını arttırması lazım. Hasarları düşük çünkü şu anda. Artifact Stone Heat bulmuş rakip ve Pandomim'le zehir build'i. Bu arada Pandomim'i güncellediler. İki adet daha slot eklediler üst kısma. Gördüğünüz gibi.
Maalesef burayı kaybettik. Sınıf seçimindeyiz. Burada Mega Clover işimize yarayabilir. on beş adet şansa ulaşınca yirmi beş random buff verecek. Bunu tetikleyebiliriz. Holy Armor alınır. Bir adet daha Belladonna Shade gelsin. Ve Ruby Egg. Ejderha. Yani ejder de alınabilir şu anki seviyede ama yerimiz yok maalesef. Bu ikisini değişelim. Ejderi alalım. Şu an böyle kalabilir şu anlık. Ejder yumurtadan çıksın. Hasarımız daha iyi olur bu sayede. Pandomim, Poison Dagger ve Cursed Dagger'la oynayan bir rakip. Yani zehir build'i biraz sıkıntılı. Haydi. Çok güzel bir şekilde kazandık burayı da. Ve unique eşya. Repeater. Repeat start of battle effects of the items. Hmm. on iki saniye sonra bütün silahların start of battle etkisini tetikleyecek. Aslında var ya, burada sağlam bir kalkan kasabiliriz ya Holy Armor sayesinde. Bir adet daha Short Bow. Biz bunu alalım. Stamina'yı bir şekilde çözeriz. Fanny Pack. Şöyle yapılabilir. Dagger hızlansın. Bu içeriye. Bunlar dışarıda kaldı şu anlık. Ve Regular Topaz. Kesinlikle bu iş görür. Mana Orbu ve Blueberry. Moon Armor yapıyoruz. Etrafına Blueberry'leri diziyoruz. Muazzam miktarda kalkan kasıyoruz. Güzel. Thorn Whip, Hungry Blade ve Dagger. Hasar kaynakları bayağı sağlam. Stamina sıkıntısı yaşamazsa gideceğiz. Maalesef kaybettik. Ejder geldi. More Stats, No Rush Please ve Blood Manipulation. Yani buradaki hiçbir işimize yaramayacak diyebilirim. Belki More Stats işe yarayabilir bir ihtimal. Kalsın bakalım. Regular Topaz alalım. Havuç alalım. Blueberry alacağız. Ve Mana Orb. Bunu da alacağız. Moon Armor gelsin. Bayağı bir şey dışarıda, farkındayım. Bir tık burayı düzenlememiz gerek. Çantayı. Şöyle başlayalım. Diğer tur eşya geldikçe çantayı çanta satın alacağız. Eşyaları dolduracağız. Hammer Dagger build'i. üç adet Molten Dagger var. Amulet of Feasting'de oynamış. Ve ekstradan Dragon Nest. Bayağı sağlam bir rakip. Maalesef kaybettik burayı.
Güzel. Moon Armor geldi. Çantamız da geldi. Bunları içeri yerleştirelim. Tamamdır. Yenileyelim. Bir adet daha Customer Card. Gelsin. Sorun olmaz. Okey. Yenileyelim. Lamp. Hmm. yedi kalkan, yedi şans, yedi diken ve yedi mana kullanıp yirmi yedi hasar sağlayacak silaha. Yani çalıştırma ihtimalimiz var. Bir ihtimal. O yüzden şöyle dursun köşede. Yine bayağı bir şey dışarıda. Yine bayağı sıkıntı. Şöyle bir yenileyelim. Stamina çantası alalım. Yani bu saatten sonra pek yay ekleyeceğimizi sanmıyorum. Bunu çıkartabiliriz. Stamina çantasını alalım. Ve böyle başlayalım. Bloodthorn ve iki adet Vampiric Gloves. iki adet Acorn'la kritik hasar sağlayacak. Kritik şans yani. Bayağı sıkıntılı bir rakip. Maalesef kaybettik. iki adet Vampiric Gloves'a bayağı hızlandırdı. yüz yetmiş yedi kritik şansına çıktı. Acorn'lar sayesinde. otuz iki otuz altı hasarı vardı zaten. Kritik hasarda da ellişer altmışlar vurduğu için kaybettik burayı maalesef ki. Devam. Hmm, Fanfare flüt. Ne sağlayacak bize bu? Yani işe yarayabilir. Yenileyelim. Çantayı alalım. Yenileyelim. Wolpertinger. Gerek yok. Bir adet daha lamba. Yani lambayı alsak kullanabileceğimiz bir yer var mı? Şu kısımda gösterebiliriz gibi. Şöyle yapalım. Okey. Böyle devam. Double Rainbow ve Excalibur build'i. Deerwood Guardian'la yapmış. Hızlıca bitiremezsek gideceğiz. Çünkü meta bir build kendisi. Haydi. Maalesef kaybettik sanırsam. Bayağı sağlam. Ve kazandık. Şaşırtıcı bir şekilde. otuz dokuza kırk altı ikisi de. Lambalar çalışmış. Gördüğünüz gibi. otuz dokuza kırk altıya kadar hasar çıktı yukarı. otuz yedi zehir attık. on beş körlük attık. Bayağı sağlam. Excalibur build'ini yendik. Şaşırtıcı.
dokuz yüz bir damage'imiz var. Rakibin ise iki yüz seksen dört. Bayağı sağlam bir şekilde kazandık burayı. Devam. Yani biz şu anki build'de biraz armor'a ihtiyacımız var. Lambalar çalışana kadar. Holy Armor'ı alalım o yüzden. Çantayı alalım. Holy Armor buraya. Yenileyelim. Bir adet daha Protective Purse ve Leather Bag. Güzel. Bizim şu anda Blueberry'lere ihtiyacımız var. Mana için. Bir de şu Piggy Bank'leri Lucky Piggy'ye çevirirsek bayağı güzel olur. Hatta şöyle yapabiliriz sanki. Lucky Piggy gelsin bir adet daha. Böyle devam. Ve Bloodthorn, Lil Chestnut, Unique Unique ve Repeater. Bayağı sağlam rakip. Hadi bakalım kazanabileceğiz mi burayı? Bir adet daha kalkanı tekrardan aldık. Repeater sayesinde. Vampirlik build'i olduğu için sürekli heal'leniyor rakip. Haydi. Çok güzel. Temiz bir şekilde kazandık burayı da. Ve otuz beşe kırk iki. Buradaki lamba çalışmış. Diğeri çalışamamış maalesef. Güzel. Bu rakibi yendik. Yani bayağı güzel. sekiz yüz doksan üç damage'imiz var. Rakibin dört yüz yetmiş sekiz. on üç heal'lenmişiz. Rakip ise dört yüz kırk altı heal'lenmiş. Yani hiç healing'imiz yok şu anki çantada. Bir adet daha blueberry. Kesinlikle işimize yarayacak. Moon Armor için. Şu piggy bank'lerin yerini değişelim. Lucky Pig gelsin. Yenileyelim. Corrupted gerek yok. Protective Purse alınır. Bir adet daha havuç. Kesinlikle. Dagger. Çıkabilir Dagger. Gemler içeriye. Yenileyelim. Bir kere daha yeniledik. Regular Sapphire. Mavi gem. Zırhın altına vurabilmek için işimize yarayacaktır. Ve şu an bir adet daha Holy Armor alırsak güzel olur. Şu kısma yerleştirebiliriz. Katana, Burning Blade ve Molten Dagger. Dragon Scale Armor falan var. Bayağı stamina siliyor bizden. Sun Shield sayesinde. Maalesef kaybettik burayı. Bir saniyemiz daha olsaydı Repeater sayesinde kalkan alacaktık. Bu kalkan sayesinde kazanabilirdik. Maalesef kaybettik. Yine de bayağı güzel build yaptık. Excalibur'u yendik. Bloodthorn'u yendik. Vampirlik build'ini yendik. Bayağı sağlam build yaptık. Maalesef Survival moda kalamasak da bayağı ilerledik.
Bunu YouTube'a atarım. O yüzden izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.